Merhaba arkadaşlar, Sevginin Emeği kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere değişik güzel bir modelimi paylaşmak istedim arkadaşlar. Daha önce ben şal olarak başlamıştım bu modelimi. Örmem, örmeden bırakmışım arkadaşlar bu şekil. Modelini sökmeden bir paylaşayım dedim. Değişik güzel bir modelimizdir arkadaşlar. Bunu şal olarak başlamıştım ben. Etol yapabilirsiniz. Atkı, berede kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bayan yeleklerinde kullanabilirsiniz yazlık. Değişik güzel bir modelimiz oldu. Hep birlikte yapalım. İlmeklerimiz ikişer katlarından oluşuyor arkadaşlar. İki katlarından oluşuyor. Bismillahirrahmanirrahim. Buradaki ilmeğimizi altının büzmemesi için arkadaşlar daha bir kalın şişle başlanır ya da şişlerimizin böyle ikisini bir araya getirip başlayabilirsiniz. Çünkü burasının büzmemesi için arkadaşlar bu şekil. Basit kolay bir modeldir. Herkesin yapabileceği bir modeldir arkadaşlar. Hep birlikte yapalım. Bismillahirrahmanirrahim. Bir tane ilmeğimi örüyorum arkadaşlar. Kenar ilmeğimi aldım. Bir tane daha ilmeğimi örüyorum. Bir, iki kere sarıyorum bu şekil. Bir tane ilmeğimi düz örüyorum arkadaşlar. Bir tane daha ilmeğimi düz örüyorum. Bir, iki kere sarıyorum. İki tane ilmeğimi düz örüyorum bu şekilde. Bu iki kere sarmamın amacı buradaki ajurların daha geniş, daha güzel olması için. İki tane sardım. İki tane ilmeğimi düz örüyorum arkadaşlar bu şekil. İki kere sarıyorum bakın arkadaşlar. Bir, iki kere örüyorum. İki kere sarıyorum. Düz olarak bir, iki tane örüyorum. Sarıyorum. Bir, iki, sarıyorum. İki, iki kere sarıyorum. Ben e, bu modelimi beş numarayla işlemiştim arkadaşlar. beş numarayı işleyince buradaki ajurları tek sarabiliyorsunuz arkadaşlar.
Bir ördüm, ikinci düz örüyorum, sarıyorum. Bu şekilde arkadaşlar. İki kere sarıyorum. İki tane düz ilmeğim, kenar ilmeğim, ikisi de ikisi yine kenar ilmeğimden iki tane ilmeğim, son ilmek. Modelimin arka yüzü de aynı şekilde arkadaşlar. Örüyor, kenar ilmeğimi alıyorum. Bir tane ilmeğimi düz örüyorum. İki kere sarıyorum. Buradaki iki tane sardığım birini bırakıyorum arkadaşlar. Bu sardığımdan bir tane ilmeğimi düz olarak kesiyorum. Bir tane ilmeğimi düz örüyorum. Sarıyorum iki kere. Birini sardığımı bırakıyorum. İkisini bir keserek örüyorum arkadaşlar. Bir tane daha düz örüyorum. Modelimiz böyle gidiyor arkadaşlar. İki kere sarıyorum. Bırakıyorum. Bırakıyorum. İkisini bir keser gibi, ikisini bir keserek düz bir şekilde örüyorum arkadaşlar. Bir tane ilmeğimi daha düz örüyorum. Tekrar bir iki kere sarıyorum. Bırakıyorum. Kolay bir model arkadaşlar. Bıraktım. İkisini bir kesiyorum. İki sardığımdan bir tane ilmeğimi tek ilmek bırakıyorum arkadaşlar. Bir tane ilmeğimi düz örüyorum. Düz örüyorum. Sarıyorum. Bırakıyorum. İkisini bir örüyorum. Modelimiz ortaya çıkıyor yavaş yavaş. Sarıyorum. İkisini bir örüyorum. Bir tane ilmeğimi daha düz örüyorum. Sarıyorum arkadaşlar. Bir tane sardım, bakın sardığım bir tanesini bırakıyorum. İkisini bir düz olarak kesiyorum. Bir tane ilmeğimi düz örüyorum. İki tane sarıyorum. İkisini bir keserek bir tane ilmeğe düşürüyorum. İki tane ilmeğim arkadaşlar. Kenar ilmeğim.
Modelimin tekrar iki, iki yüzü de aynı arkadaşlar. Kenar ilmeğimi alıyorum. Bu kenarın düz olmasını istiyorum arkadaşlar. Bir tane düz ilmeğimi örüyorum. Sarıyorum. Bir tanesini bırakıyorum. İkisini bir örüyorum. Bir tane daha düz ilmeğimi örüyorum. Bir sıra daha örelim arkadaşlar. Düz ilmeğimi bir tane daha örüyorum. Sarıyorum. Bir, iki kere sarıyorum. Birini bırakıyorum. İkisini bir keser gibi ikisini bir kesiyorum. Tek ilmeğe düşürüyorum arkadaşlar. Bir tane ilmeğimi örüyorum. Düz olarak tekrar iki kere sarıyorum. Bırakıyorum. İkisini bir kesiyorum. Sarıyorum. Pardon. Bir tane düz ilmeğimi örüyorum. Sarıyorum. Tek ilmeği sardığımın birini açıyorum. İkisini bir diğer ilmeğimle kesiyorum. Düz bir şekilde. Bir tane ilmeğimi daha düz örüyorum. Bu şekilde arkadaşlar. Sarıyorum. İkisini bir örüyorum. Bir tane ilmeğimi daha düz örüyorum. İki kere sarıyorum. İkisini bir keserek örüyorum düz bir şekilde. Bir tane ilmeğimi daha düz örüyorum. Bir, iki kere sarıyorum. Sardığım birini bırakıyorum. Bunu ikisini bir keserek düz bir şekilde örüyorum. Kenar ilmeğim arkadaşlar. Modelimiz yavaş yavaş ortaya çıkıyor arkadaşlar. Değişik güzel bir modelimizdir. Daha önce kızıma atkı yapmıştım ben bunu. Çok güzel, hafif, herkesin kullanabileceği bir atkı olmuştu arkadaşlar. Şişim dört numara şişle ördüm arkadaşlar bunu. İpim de Nako Baby, Elite Baby arkadaşlar. Daha ince e, alize iplerle örülürse daha narin, daha güzel olur arkadaşlar. Abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Benim yaptığım bütün videolar telefonunuza düşecektir. Abone olursanız bildirimler düşecektir arkadaşlar. Beğeni, yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Beğendiyseniz her çeşit yorumunuzu açıktır, yapabilirsiniz arkadaşlar.
Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sevgiyle kalın, örgüyle kalın. Hoşça kalın arkadaşlar. Bunlar da kaplumbağalarım arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın arkadaşlar.